Bayrak tutun elimizde, şarkı olsun dilimizde. Dünyanın gözü sizde, bugün yirmi üç Nisan.
Yalova Çiftlikköy Gazi Abdurrahman İlkokulu'nda yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı tören ve etkinliklerle kutlandı.
Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, bir mutluluk güneşsiniz. Memleketi asıl aydınlığa boğacak sizsiniz. Kendinizin ne kadar mühim, kıymetli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şeyler bekliyoruz. Mustafa Kemal Atatürk.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından sınıf öğretmeni Yücel Durdağı günün anlam ve önemine ilişkin konuşmasını yaptı.
Anadolu kapılarını bize açan Alparslan, İstanbul'u alan Fatih Sultan Mehmet, ülkemizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk de bir zamanlar çocuktu. Biz de bu büyük başarıları çoğaltıp, bu vatanı vatanlar içinde en büyük vatan, bu milleti milletler içinde en büyük millet yapmayı en büyük görev olarak bilmeliyiz. Bunu da başaracak olanlar bugünün çocuklarıdır.
İlkokul öğrencileri tarafından günün anlam ve önemiyle ilgili şiir okunmasından sonra ana sınıflarının ortak olarak hazırladığı Türkiye adlı müzikli dans gösterisi gerçekleştirildi.
Çocuklar şarkı söylerken yirmi üç Nisanlarda dillerinde gözlerinde yüreklerinde herkese bir dilek olur.
Farklı şubelerdeki öğrenciler tarafından balon patlatma ve sandalye kapmaca yarışmaları düzenlendi. Uyum sınıfı öğrencilerinin Dünya Çocuk Bayramı şiiri okumasından sonra halk oyunları gösterisiyle program sona erdi.